Güzel tarafı istediğin yere oturabiliyorsun artık. Bunda bir işimiz kalmadı ya. Kalk bakayım yerimden lan.
<laughs> Ama yerini kaptırdın şimdi, ne olacak?
Herkese selam. Ben Çağlar Telef. Bugün 9 Kasım 2024 Cumartesi günü. İngiltere'de hava bulutlu ve 10 derece. Bugün Mansfield'dayız. Bugünkü konuğumuz Fatih Baytar. En son videoyu da seninle çekmiştik.
Evet, nerede kalmıştık?
En son Türkiye'deki hayatım ve İngiltere'ye geldiğin zamanki belli bir süre geçmişti tabii.
Hı hı.
Doğru hatırlıyorsam 1-1,5 yıl geçmişti, değil mi?
Yaklaşık 2 yıl geçti aynen. Son videodan bu zamana 9 Şubat mıydı?
Evet.
9 Şubat 2023 olması lazım.
3'tü galiba.
2024. Evet, yaklaşık 2 yıla yakın yani Şubat'ta 2 yıl olacak tam olarak.
Evet.
1,5 yılı geçmiş biraz.
Bugünkü videomuzda artık İngiltere'deki hayatında neler değişti? İnsanlar bir güncelleme bekliyor. Neler yaptın, neler değişti? İş, güç, ev. Genel olarak İngiltere'den halen daha memnun musun? Ve en sonunda final sorumuz yine göç ettiğine pişman mısın diye soracağız.
<laughs> Peki neler değişti onlardan bahsedeyim. Yaklaşık 2 yıl oldu. 2 yıla yakın. Tabii insanlar da merak ediyorlar. Ben kanalımda da anlatıyorum bazen. Çok fazla derinliğine girmesem de. Neler değişti? Önemli konulardan bir şeyi hallettik yenilerde. Ev aldık.
<laughs> Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İşte şu an o ortamdayız. Ortamda biraz o yüzden dağınık aslında. Aldığımız evden aslında yayın yapıyoruz şu an. Güzel oldu. Yapacağımız daha çok iş var tabii ki ev tarafında. Ama işte burada tüm dünyada olduğu gibi İngiltere'de de ev almak önemli bir konu.
Evet.
Kirada kalmayı biz çok tercih etmediğimiz için ev almayı tercih ettik. Bunun dışında araba aldık yine aynı şekilde.
Oo, yani İngiltere sana her şeyi veriyor ya. Çok mu kolay diyecek şimdi arkadaşlar.
Ya
<laughs>
arkadaşlar, burada araba almak çok basit bir konu. Yani basit bir meta aslında burada araba. Yani Türkiye'deki gibi şey değil. Nasıl diyelim, çok zor bir konu değil araba almak. Burada asgari ücretle çalışırsanız bile sıfır bir araba alabiliyorsunuz. Hani kredileriyle falan. Zor bir konu değil. Bazı şartları var tabii ki. O firmadan firmaya da değişebiliyor. O şartları karşıladığınız sürece rahatlıkla bir araba alabiliyorsunuz. Bizden istedikleri şart mesela, merak edenler oluyor. En az 2 yıl UK'de yani İngiltere'de yaşamış olmak.
Evet.
Aslında bizden istedikleri şart da buydu. O şartı karşıladık. Sonra gelirimizi gösterdik, aldık. O gayet basitti. Ama ev almak gerçekten mükemmel derecede zor. Ev almak için bir sürü şart var, bilmem ne var. Burada tabii ki ev almak için mortgage güzel teklifler veriyorlar. Çok uzun süreli ödeme yapıyorsunuz. Kira öder gibi mortgage ödüyorsunuz ama tabii ki şartları çok zor. Yani uzun uzun şartları var. Bir sürü adımı var. İşte avukatlar hallediyor sizin için. Şunu yapıyor. Mortgage advisor'dan teklifler alıyorsunuz. O bankalarla görüşüyor falan filan. Bir sürü olayı var. Bir 4-5 ay sürebiliyor. En kısasını ben 2-2,5 ay şeklinde duymuştum. Türkiye'deki gibi öyle bir gecede ev alma olayı burada yok maalesef. Hani paranız bile olsa yok. Peşin paranız bile olsa yok. O yüzden orada biraz Sabırlı olmak lazım. Biz bu süreçleri yaşadık. Güzel süreçlerdi. Bundan sonra da artık tamamen işimize ya da yaşam kalitemizi arttırmaya odaklanmaya devam edebiliriz.
Ev alırken sizin özel olarak girdiğiniz bu chain süreci var. O Türkiye'de aslında böyle bir süreç yok.
Evet,
Belki hani ondan bahsedebilir insanların ne kadar sabırlı oldukları, ev alırken chain sürecinde nasıl neler yapıldı, neler yaşandığında.
evet.
Belki ondan bahsedebilirsin.
Evet, chain olayında biz burada kendimiz bizzat yaşayarak öğrenmiş olduk. Kimse anlatmamıştı işin aslı. Bize denk geldi o da. Şöyle bir konu, ben ev satın alacağım. Benim satın alacağım evi satan kişi de ev alacak. Onu da satan kişi de ev alacak. Başka bir evi bekliyor doğal olarak. Burada bir zincir oluşuyor aslında. Ard arda zincirleme ev satın alma olayı aslında bu chain olayı. Arada bir sıkıntı olursa chain bozuluyor bu sefer. Bir iki ay, 3 ay gene öteliyor sürekli sistemler. Böyle bir sene, 2 sene bekleyenler oluyormuş chain'den dolayı. Olay aslında bir tür zincirleme ev satın alma olayı. En nihayetinde bizim aldığımız evin sahibi de, o zamanki sahibi de, yani eski sahibi de kendisi de yeni bir ev satın aldı. Oraya taşındı. Bizden önce taşındı. Yani biz buraya taşınmadan önce o evi aldı taşındı. Doğal olarak böyle bir zincirleme olay oluyor. Tabii ki ilan sitelerinde şeyler var tabii ki. Yani no chain, no upward chain gibi seçenekler de var. Yani hazır, hemen taşınmaya hazır. Ama tabii ki bu gene 2-3 ay olayını şey yapmıyor, azaltmıyor yani.
Evet.
Ama chain olayına girerseniz ekstra 5 ay, 6 ay sürebilir. Biz 5 ay kadar bekledik. Allah'tan arada bir kopukluk olmadı. Biz çok büyük bir sıkıntı olmadı. O yüzden çok uzun beklemek durumunda kalmadık.
Ya o hani Türkiye'de olmayan bir süreç aslında. Türkiye'de hani herkes gidiyor marketten bir şey alır gibi ev alıyor aslında, tek bir süreç.
Evet. Ama burada yasal olarak çok fazla kontrol de gerçekleştiriliyor. Yani avukatlar hallediyor. Avukat zorunlu burada tabii ki. Satıcı da alıcı da avukat tutmak zorundalar. İki tarafta avukatları hallediyor işleri. Bunun dışında evin bir problemi var mı? Çok büyük bir sıkıntısı var mı? Mesela bizim burada maden ocağı varmış çok eskiden. Bu maden ocakları evin yapısını bozuyor mu, bozmuş mu? Bunun araştırılması ya da bir ağaç vardır bahçenizde, bu ağaç yıkılırsa evinize zarar verir mi, vermez mi? Gibi gibi bir sürü şeyi avukatlar araştırıyor aslında. İleride doğabileceğimiz herhangi bir durumdan dolayı bir problem yaşanacak mı, yaşanmayacak mı diye avukatlar da bizi bilgilendiriyor aynı zamanda. Bir de şey olayı burada yok. Mesela benim evimde şöyle bir sistem var diyorsun. Onu satıcıysan eğer onu ispatlamak zorundasın. Bunu avukatlar kontrol ediyorlar her iki tarafta.
Hı hı.
Yani bir problem var mı? Söylediği gibi mi? Yoksa hayal mi satıyor bunlar? Gibi gibi bir sürü durum var. Araba almak Dediğim gibi hani gidip 2 günde araba alabiliyorsunuz. Sıfır arabayı bile 2 günde alabiliyorsunuz. Araba oradaysa hatta binip de gelebiliyorsunuz. Ama ev için aynı şeyi söyleyemem. Ev çok zor yani. Ev gerçekten uğraştırıcı bir süreç yani. Ev almak süreç.
Evet. Bizim bir arkadaşımız ev alırken bir evi buluyor. Ondan sonra orası için evin fiyatı, tamamen sallıyorum, 220 bin pound gibi bir ilan koymuşlar. Sonrasında işte mortgage için süreç başladığı zaman mortgage'ı verecek olan banka demiş ki bu ev o kadar etmez deyip süreci <laughs> iptal etmişler yani.
Hı hı.
Fiyat da pahalı olduğu zaman o kurumlar dediğin gibi o en ince detayına kadar bakıyorlar. Eğer ki bir risk görürse veya ev gerçekten o ederde değilse önermiyorlar.
Evet.
Vermiyor aslında adamın mortgage. O yüzden süreç çok uzun sürebiliyor ama çok sağlam. Yani şu an mesela bu eve adamlar onayladıysa söyledikleri her şey birebir vardır ve sağlamdır yani. O yüzden buradaki süreç gerçekten önemli ve güzel çalışıyor.
Evet, yani biz sabırsız insanlarız. Hani Türkiye'de de hızlıca ev alabildiğimiz için aslında o konuda çok büyük sabırsızlık gösterdiğimiz için burada biz avukatlarımızı bayağı bir darlamıştık yani.
Evet.
Hani hadi alalım, hadi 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 şeklinde bayağı bir darladık. Kurtulduklarına şu an şükrediyorlardır yani <laughs> bizden kurtulduklarına.
<laughs> Şükretti onlar da. <laughs> Peki araba alma nasıldı yani? Ev gidip doğru hatırlıyorsam ya biz şunu istiyoruz <laughs> deyip böyle böyleydi ya şu olur aslında deyip.
<laughs> Şunun mavi olanını verin dedik.
Evet.
Aldık falan. Ya arabayı incelemiştik daha önce. Zaten MG'yi aldık. Aynı şekilde biliyorsunuz kapıda duruyor da. MG'de karar verirken işte aslında çok fazla incelemedik. Biz bir hibrit olsun dedik. Tam elektrikli istemedik aslında. Çünkü bataryaları tehlikeli. İşte bir de şarj sıkıntıları var. Problemler olur gibi.
Tuğba yolda da kalabilir yani.
Aynen.
<laughs> Bunun şarjı bitti deyip.
Eşim de şarj etmeyi pek sevmediği için hani şey olabilir, yolda kalabilir hesabı. Dedik biz en azından bir hibrit alalım. O konuda sıkıntımız olmasın. Bir de burada mesela biliyorsunuz ki mesela Londra'da olsun ya da büyük şehir merkezlerine girerken emisyon vergisi alıyorlar. Çok eski araban varsa eğer emisyon değeri çok yüksekse hemen vergiyi gönderiyorlar. Yani ceza gibi sana gönderiyorlar sen o şehre girdiğin zaman. Bu araçlarda emisyon değeri düşük olduğu için, hibrit olduğu için, teknolojisi yüksek ve motor hacmi küçük olduğu için aslında hiç para vermiyorsun. Yani direkt rahatlıkla girebiliyorsun. Araba alma sürecinden bahsedeyim. Gidiyorsun hani Türkiye'dekinden çok da farklı değildi aslında. Orada yine kredi danışmanları da var orada aynı zamanda. O bankalarla kendi bankalarıyla anlaşmalı kredi danışmanları da var. Belgeleri imzalıyorsun, şu araba diyorsun, gidiyorsun alıyorsun. Yani çok zor değil ama şöyle bir durum da var. Bazı araçlar özellikle Avrupa yapımı bazı araçlar ellerinde yoksa mesela biz Peugeot gidip sorduk. Peugeot 307 2008 miydi 307 miydi? Tam hatırlamıyorum modelini. Öyle bir araba baktık. Yine bu MG standartlarında araba baktık. Tam alacaktık neredeyse kredi tarafına giriyorduk. Ne zaman gelir diye araba sorduk. 14 hafta dediler.
<laughs> 14
<laughs> Dedik bizde kalsın hani. Yani çünkü hani taşınmadan önce alalım ki o bize yardımcı olur taşınırken şeklinde düşünmüştük.
Evet.
O da taşınmadan sonraya denk geleceği için vazgeçmiştik. Sonra MG'ye gittik. Elimizde var dediler. Başka bir bayiden istettiler. 2 gün sonra elimize ulaştı tekrardan araç yani.
Marketten almaktan bir tık daha zor olursa <laughs> ama güzel.
Yani bir tık daha zor ama kolay. Ayda 300-500 pound ödeyip araba alabiliyorsunuz yani gayet basit.
Evet. Ve yani bütün her şeyin garantisi var. Yani herhangi bir şey olduğu zaman, başınız ağrıdığı zaman arkadaş bu arabada böyle bir problem var dediğinde adamlar sorgusuz sualsiz yapıyorlar.
Aynen. Evet.
Gerekirse onun yerine sana araç veriyorlar. Bir hafta kalacaksa orada. Yani peki şimdi bunları niye sana bu kadar kolaylıkla veriyorlar? Yani sizi burada farklı yapan ne? Mesela bazı insanlar Türkiye'den geliyor.
Hı hı.
Adam 10 yıl yaşıyor. Daha doğru düzgün araba bile alamıyor. Problem yaşıyor.
Hı hı.
Ne bileyim mortgage'a çıkmıyor hani. Sizin doğru yaptığınız şeyler neydi burada? Biraz bundan bahsedebilir misin aslında?
Şimdi ev konusunda kuralına göre oynamak lazım. Bir kere advisor'lar var, mortgage advisor'ları var. Bunlar freelance çalışıyor genelde. Bunların dediklerini tamamen uygulamak gerekiyor. Biz çok önceden bir advisor ile konuştuk. Kendisi şey demişti çünkü onlar ISA hesabı açın, ISA hesabına aylık şu kadar para yatırın. İşte depozitonuz ne kadar olacaksa o kadar para yatırın. Şunlara dikkat edin. Oraya dışarıdan para sokmayın. Sadece maaşınızdan olsun gibi gibi bir sürü kuralı var. Hani bunları anlatıyor zaten advisor. Siz de soru sordukça da cevaplıyor. Onların cevabını veriyor. O kurallara uyarsanız ev almak basit. Yani basitten kastım yine 4-5 ay bekleyeceksiniz ama banka size şey verebilecek, mortgage verebilecek. Aksi takdirde bir şüphelendiği anda mesela yurt dışından para soktunuz içeri, hesabınızda direkt o görünüyor. Bu sefer bunu sorguluyorlar. Burada şey çok önemli. Kara para aklama olayı çok titiz davranıyorlar bu konuda.
Evet.
Dışarıdan para geldiği zaman hesabınıza bunu inceliyorlar. Didik didik inceliyorlar. Bu parayı nereden aldınız? Annemden aldım mesela. Annenden aldığına dair belge istiyor. Annen bunu krediyle mi çekti? Bir de o var. Hani artı belge, yazılı belge artı bir de o parayı en az 6 ay kendi hesabında tuttuğuna dair belge istiyor o bankadan. Yani annenin bankasından belge istiyor bu sefer tekrardan. Onları da sağlaman lazım. İşte bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani benim altınlarım vardı, bozdurdum. Tamam ama işte bunu sağlam bir şekilde ispatlayabilmen lazım. Belki avukat tutman gerekiyor bu konular için. Ama biz en basiti şeydi tabii ki para biriktirmek. Hani maaştan aktarıp para biriktirmek en mantıklısıydı. Biz de öyle yaptık. Bir 6 ay hatta bir yıl pardon. Bir yıl bu ISA hesabına para biriktirdik. Onu zaten bankamız görüyor.
Evet.
Sürekli görüyor yani. O bankada biriktirdik. Sonra o bankadan mortgage istedik, verdi. O konuda zorlanmadık yani.
Peki burada biriktirdiğiniz para aslında depozito.
Depozito aynen.
Şimdi depozito Oranları tabii Türkiye'de depozito dedikleri şey bazen depozito olmuyor. Evin toplam bedelinin yarısını veriyorsun. O halde bile kredi çıkmıyor aslında bazı şartlarda.
Hı hı.
Hani buradaki biriktirilen depozito veya önerilen evin değerinin yüzde kaçı?
Evet, şartları var onun da. Hani şöyle ILR dediğimiz hani 5 yıl kalınca İngiltere'de şartları sağladığınız zaman size kalıcı oturma, kalıcı iş vizesi veriyorlar 5 yıl geçtikten sonra. Bu 5 yılı geçtikten sonra eğer ILR alırsanız, yani ILR diyoruz biz ona. ILR aldıktan sonra %5'e kadar düşebiliyor mortgage'lar.
Evet.
Şeyler, depozitolar pardon.
Depozitolar.
Evin %5'ine kadar düşebiliyor. Hatta bazen promosyon falan yapıyorlar. %1'den verdikleri de oluyormuş. Geçmişte yapmışlar daha önce. Ama 5 yıldan az bir oturmuşluğunuz varsa, eğer henüz ILR almadıysanız banka bunu biraz riskli buluyor. %10 depozito istiyor. Ve sanırım 6 aydan daha düşükse de %25 istiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Onda tam net değilim. 6 aydan daha az kaldıysanız, yani çok da yenisiniz. Paranız var, ev alacaksınız. Adam senden %25 istiyor. Depozito olarak istiyor evin. Yani İngiliz vatandaşıysanız hiçbir sıkıntınız olmayacaktır bu konuda.
Evet.
Ama İngiliz vatandaşı değil dışarıdan geliyorsanız tabii ki bankalar size biraz şey bakacaklar. Hani şüpheci gözlerle bakacaklar. Mesleğiniz de önemli. Hani ona da bakıyorlar. Çünkü meslek neden önemli? Geliriniz ne kadar stabil olacak? Mesleğiniz değerli mi falan.
Evet.
Muhtemelen bunları da inceliyorlardır orada. Bunlara çok dikkat ediyorlar.
Hani buradaki en büyük baktıkları şey düzenli bir gelirin var mı?
Hı hı.
İyi bir mesleğin var mı? Hatta bazen şey de problem. Parayı kazanıyorsun, harcamıyorsun, o da problem oluyor.
Evet,
Düzenli bir gelirin ve giderin az olması gerekiyor. Yani bu sistem içerisinde senin para kazanıp kazandığın parayı da bir şekilde harcamanı da bekliyorlar yani.
evet.
Bu da kredi skoru denilen bir olay var işte mesela.
Hı hı.
Onu etkiliyor. Mortgage'a başvurabilmeniz için bile gereken bir kredi skorları var.
Hı hı.
Onları geçmeniz gerekiyor. Aslında sizin bir yıldır yaptığınız şey o kredi skorunu yükseltip mortgage'a başvururken gerekli olan bütün şartları sağlayıp süreci hiçbir problem yaşamadan tamamlamak. Siz ev almaya belki 1,5-2 yıl önce karar verdiniz ve bunun için çalıştınız o süre boyunca.
Ya biz aslında gelir gelmez ev olaylarına bakmaya başladık ama tabii ki o kadar basit olmayacağını biliyorduk. Gelir gelmez de çok büyük de borcumuz vardı Türkiye'de özellikle. Çünkü buraya gelirken masraflarımız oldu. Bir sürü işte vize masrafıydı, şu masrafıydı, ev kirala, şunu yap, bunu yap gibisinden bir sürü masrafla, borçla geldik aslında. Gelir gelmez tabii ki bakmaya başladık.
Ama bir yıl geçtikten sonra artık para biriktirebilmeye başladık. Ondan bir yıl sonra da artık tamamen depozitoyu karşılayacak kadar birikimi sağladık yani.
Evet.
O konuda gayet iyiydik, başarılıydık. Bence 2,5 senede ev alabilen, İngiltere'ye gelip de 2,5 senede ev alabilen, zenginleri saymıyorum tabii. Yani <laughs> hazır cebinde 500 bin pound'u olan insanlardan bahsetmiyorum tabii.
<laughs> Evet, onlar.
Bizim gibi aylık kazanıp da para biriktirenler arasında gayet başarılıydık, iyiydik, memnunuz bu konuda. Gayet iyiydi yani, güzeldi.
Son sorumuz. Göç ettiğine pişman mısın?
Kesinlikle değilim. Hani bugün olsa yine gelirim. Yani şeyler duyuyorum, haberler duyuyorum işte İngiltere'nin ekonomisi patladı, göçtü, herkes Amerika'ya kaçıyor, işte insanlar geri dönüyorlar falan, hani göç edenler geri dönüyorlar. Da nereye geri dönüyorlar?
Evet.
Yani şimdi kötülemek istemiyoruz da tabii ki Türkiye'de olanlar durumu çok daha iyi biliyorlar. Ekonomik olsun, sosyal olsun, toplumsal sıkıntıları falan her şeyi biliyorlar. Daha iyi bildikleri için onlara uzun uzun anlatmak istemiyorum. Buradan da oraya ahkam kesecek değilim tabii ki. Ama ben gayet memnunum. Burada tabii ki ufak tefek sıkıntılar yaşıyoruz, problemler yaşıyoruz ama hallediyoruz bir şekilde. Gayet memnunum. Çok sevdiğim şeyleri var. Doğası çok güzel buranın. İnsanlar spor yapıyorlar. Senin de canın çekiyor, spor yapasın geliyor. Yapmak istiyorsun. Bisiklet sürmek istiyorsun mesela. Ben ilk fırsatta bir bisiklet böyle yaza geldiğim zaman bir bisiklet sürüp artık sağlıklı yaşamın peşinde koşmaya başlayacağım. Onun dışında servisleri çok iyi mesela. Yani inanılmaz iyi. Şunu kastediyorum. İnternet gitmiyor abi. Elektrik gitmiyor. Yani su gitmiyor.
Aynen.
Sürekli var. Elektriğin kesildiğini hatırlamıyorum ben mesela. İnternet bir kez kesildiğini hatırlıyorum bu iki, 2,5 sene boyunca. O da mail atmışlar önceden. Bakım yapacağız şöyle bir saat kadar. Kusura bakmayın rahatsız edeceğiz. Hani yedekleme almamız lazım diye. Bir tek orada hatırlıyorum internetin gitti. Onu da bizi bilgilendirmişler daha öncesinden. Mail atmışlar, haberimiz olmadı. Ama hiçbir şey kesilmiyor. Her şey tamamen tıkır tıkır. Sistemleri çok iyi. Çöp sistemlerine varana kadar. Sokaktaki çöp sistemine varana kadar çok iyi.
Şimdi şeyi soracağım. Ha, servisler iyi dediğinde aklıma geldi. Eve geldiniz. Ne yaptınız eve geldiğinizde? Elektrik, suyu açtırdınız mı? Kapattırdınız mı? Nasıldı o süreç?
Yok, sadece başvuru yaptık. Geldik, kullanmaya devam ettik. Yani ekstra bir şey yapmadık.
Onun için para ödemediniz yani.
Yok, açma kapama ücreti falan filan hiçbir şey yok.
<laughs>
Yani biz ödemedik en azından. Bilmiyorum var mı? En azından biz ödemedik. Bir tek işte internetimizi daha önce kullanmamışlar. Bir yerde bir kaçak gibi bir şey varmış. Teknik elemanları çağırdık. Hemen ertesi gün hızlıca geldiler. Hallettiler, gittiler yani. Tabii ekstra bir bilgi var. Elektrik ve suda fazla para ödemişiz. Buradaki sistemler biraz farklı. Hani sayaç okuma olayı yok burada. Daha çok Uzun dönemli okuyorlar. Ortalamayı alıyorlar ya da uzaktan okuyorlar. Su sayacı, elektrik sayacı için söylüyorum. Aylık ortalama bir para alıyorlar genelde kullanımına bakarak. Sonrasında işte şeye göre fazla ödediysen parayı geri iade ediyorlar. Az ödediysen işte bir dahaki dönem talep ediyorlar gibi sistemleri var. Çünkü aylık gelip de burada insanlar sürekli saat okuma olayları yok. Ya uzaktan okuyan sistemleri var ya da belirli bir ortalamayı alıyorlar. Biz de fazla ödemişiz önceki yerde. Parayı iade ettiler. Fazla ödediğimiz parayı geri iade ettiler. Ben gayet memnunum. Hani son soruyu da söyleyeyim tekrardan. Çünkü burada biraz daha kendimi biraz daha sağlıklı, huzurlu hissediyorum. Sessizliği güzel. Hani ben özellikle İngiltere'nin sevdiğim yerlerinden birisi. Tertip düzeni gayet iyi. Bir de sessizliği de çok iyi. Doğası çok iyi, havası çok iyi. Ağaçların arasında hayat yaşıyorsunuz neredeyse. Ağacın olmadığı yer yok. Gezilebilecek bir sürü yeri var. Ben kanalımda da sürekli birkaç videoda paylaşmıştım. Instagram hesabımda da resimler paylaşıyorum. Orada gezilebilecek bir sürü yeri var. Spor aktiviteleri gayet iyi. Etkinlikleri güzel. Bir de ters mantık da var, onu da ekleyeyim. Mesela burada köy yerleri daha yaşanılası yerler. Servisleri gerçekten güzel. Dediğim gibi elektrik, biz köy yerinde yaşadık. Hala da köy yerinde yaşıyoruz aslında. Küçücük bir yer burası. Çok fazla kalabalık değil. Ben zaten şehir kalabalığını sevmiyorum. İstanbul'dan sonra çok büyük soğudum yani. Şehir kalabalığından nefret ettim neredeyse. Çünkü artık mental olarak kendimi iyi hissetmiyordum. Burada köy yerinde servisler çok iyi. Yaşanılası, daha yaşanılası yer. Trafik daha az. Hani Londra'da olursanız tabii ki yine çok karmaşanın içerisinde olabilirsiniz.
Evet.
İstanbul'a göre daha düzenli karmaşa ama olsun. Hani trafik var, evet var ama Londra'nın bir ucundan öteki ucuna bir saatte gidiyorsun. İstanbul'da da trafik var. Ben Beylikdüzü'nden Ümraniye'ye 3,5 saatte gidiyordum. Burada 3,5 saatte ülke değiştirebilirsin yani.
Evet.
Komple değiştirmen mümkün olabilir. Londra'da bile 1-1,5 saatte bir ucundan öteki ucuna gidebiliyorsun. Metroları falan var oralarında yine ama ben tavsiye etmiyorum. Hani ben sevmiyorum da zaten. Hani kalabalık yerleri pek sevmiyorum.
Evet.
Benim için daha köy yeri olacaktır. Bu evden sonra da bir çiftlik yeri almayı artık hayal ediyorum. Bir çiftlik gibi bir yer almayı hayal ediyorum. Güzel olur burada.
Türkiye'deki köylerdeki hayat standartı çok düşük.
Evet.
Burada köylerdeki hayat standartı çok yüksek. Çok teşekkür ederiz bize ayırdığın zaman için. Tekrardan buluştuk uzun bir süre sonra.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bana tanıdığınız için bu sefer de artık burada bir araya gelmiş olduk. Güzel oldu.
Evet, biz de evin ilk misafiriyiz bu arada. <laughs>
<laughs> Evet, ev daha çok yeni. Teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, yatırım yaptık.
O artık beğen tuşlarına da basın lütfen. İzliyorsunuz, basın.
<laughs> Evet.
Bedava izliyorsunuz, basacaksınız.
Bizi izleyen sevgili arkadaşlar, mutlu, huzurlu, sağlıklı ve en önemlisi umutla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.